Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza yoldan başlıyoruz. Çünkü İstanbul'dan çıktık, Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'da Tofaş fabrikayı e, oradaki arkadaşlarımızla beraber değerlendirip sizlere aktarmaya çalışacağız. Tofaş fabrika bin dokuz yüz yetmiş birde kuruldu. Yani yaklaşık kırk yedi senelik, e, bir geçmişi var. Ama bence özellikle de teknolojik açıdan altın çağını yaşıyor diyebiliriz. Fiat Egea'nın sedan modeli ki iki bin on beşin son çeyreğinde piyasaya çıktı. Onun dışında Cenevre Fuarı'nda tanıtımı yapılan Fiat Egea'nın gene hatchback'i ki şu anda kullandığımız otomobil gerçekten de çok başarılı oldu. Zaten toplamda yirmi iki bin adetlik bir sipariş aldığını görüyoruz sadece Avrupa'dan. Orta Doğu ve Afrika'yı da eklediğinizde otuz yedi binlik bir sipariş aldığını söyleyebiliriz. Bu da çok net başarısını ortaya koyuyor. Ayrıca Tofaş'ın rakamlarına bakıyoruz. İlk üç ayda elli sekiz bin adet otomobil ihracatı gerçekleştirilmiş. Bu da Tofaş için çok çok ciddi bir, e, rekor. Yani bu başarının geldiği fabrikanın özellikle teknolojik düzeyini genelde sizlere aktarmak için şimdi bu yolculuğu yapıyoruz. Ancak bizim Bursa'da Tofaş fabrikaya ulaşmamıza daha çok yol var. Onun için bu otomobili, şu anda kullandığımız otomobili tasarımsal olarak özellikle Cenevre Fuarı'nda kısaca bir değerlendirmiştik. Siz onu seyredin, biz de yolumuza devam edelim. Hatchback baktığınızda sizlerle beraber değerlendirdiğimiz sedan modelinden on altı santimetre, yüz altmış milimetre daha kısa, toplam boyu beş metre otuz yedi santimetre. Station Wagon ise bundan o yirmi santimetre daha uzun, yani beş metre elli yedi santimetrelik bir boya sahip. Onun dışında mesela tasarımsal olarak otomobili ilk gördüğümde dikkatimi çeken bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Söylediğimiz gibi aks mesafesinde çok ciddi altı santimetreyi aşan bir önceki Fiat modelleriyle bir artış var. Yani tekerlerin merkezleri birbirinden uzaklaşmış vaziyette. Hatchback'te bu özellikle arka tarafa çok güzel sportif bir görüntü veriyor.
Beş kapılı modelin tavanının daha az bir eğimle çok aşağı gitmeden arkaya doğru e, devam ettiğini görüyoruz. Otomobilin yüksekliği de ailenin diğer fertlerine e, göre birkaç milimetre fazla olduğu için mesela arkadaki kafa mesafesinin çok arttığını özellikle beş kapı modelde söyleyebiliriz. Onun dışında tabii bu tüm söylediklerimizin e, en büyük etkisinin olduğu konulardan bir tanesi de bagaj hacmi. Beş kapılı olmasına rağmen dört yüz kırk desimetre küplükte mükemmel bir bagaja sahip. Bagaj hacmi açısından tabii ki buradaki en büyük otomobil Station Wagon. Onun boyu bu otomobile göre yirmi santimetre daha uzun olduğu için beş yüz kırk e, desimetre küpe çıkan bir bagaj hacmi var. Ayrıca otomobilin e, yolcu kabininin geriye doğru daralması ve gövdeden arasındaki farkın açılması özellikle Station Wagon'da bana katılacağınızı düşünüyorum. Gerçekten de otomobilin görünüşünü, dış görünüşünü çok sportif hale getiriyor. Tofaş fabrikanın içindeyiz. Şu anda Egea'nın karoseri montaj atölyesindeyiz. Ama gerçekten de Tofaş fabrikanın içine girdiğiniz zaman çok çok etkileyici bir yer olduğunu görüyorsunuz. Ben tabii otomobile de çok meraklı olduğum için duygulanıyorum da aynı zamanda otomotiv imalatında bu seviyeye geldiğimiz için. Yanımızda çok kıymetli bir arkadaşımız var. Bütün bu fabrikanın e, endüstriyel direktörü Sayın Akın Aydemir'le beraberiz. Akın Bey, çok tebrikler, duygulandırdınız bizi.
Hoş geldiniz Saffet Bey. Estağfurullah.
Gerçekten çok e, güzel bir fabrika kurmuşsunuz. Fabrikanın hakkında genel bilgileri bize verebilir misiniz?
Tabii. Genel olarak e, fabrikamız bir milyon metrekare alan üzerine kurulu. Yaklaşık dokuz bin çalışanımız var şu anda. Bu dokuz bin çalışanın da üç bini aslında yeni. Son bir yılda işe aldığımız arkadaşlar.
Hı hı.
Yani üçte bir e, çalışanımız ilk defa endüstriyel hayata atılan arkadaşlarımız. Bunların da yaklaşık beş yüz tanesi bayan çalışanımız. İlk defa bayan çalışan aldık ve onlar da hatta çok çabuk adapte oldular.
Öyle mi?
Bundan da ayrıca çok memnuniyet duyuyoruz. E, kapasitemiz günde bin beş yüz araç. Şu anda günde bin beş yüz adet araç yapıyoruz.
Buna inanamıyorum. Bu dünya çapında e, bir sayı Akın Bey.
Tabii.
İnanın bana günde bin beş yüz otomobilin bu fabrikadan çıkması üstünde çok durmamız gereken bir sayı.
Aynen. Herhalde dünyada da herhalde beş tane fabrika vardır bu şekilde çalışan.
Yani inanın çok çok iyi bir rakam.
Kesinlikle.
Hı hı.
Bunun yarısı e, Egea ailesi. Yani hatchback, station wagon ve sedanını yapıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve şu anda görmüş olduğunuz hatta aslında her bir buçuk dakikada bir, bir adet Egea'mız oluyor.
Hı hı. Evet. Bir buçuk dakikada bir Egea.
Fabrikaya geleli beş dakika oldunuz. Şu anda beş tane aracı gönderdik bile biz müşterimize.
Vallahi size söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok tebrikler.
Bu görmüş olduğunuz hat yüz milyon euroya bize mal oldu. Gövde atölyesi için konuşuyorum.
Hı hı.
yüzde doksan doksan beş civarında otomasyon. Yani artık insan faktörü tamamen elimine edilmiş durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla artık hataya da yer yok.
Hı hı.
Kalitede en üst düzeye taşımış durumdayız. Bu görmüş olduğunuz üretim hatları da tamamen Türk mühendisler tarafından tasarlandı.
Çok etkileyici.
Tabii ki birçok yabancı mühendislik firmasını da kullandık, dünyaca meşhur.
Hı hı.
Ama tasarım bize ait, onları tamamen taşeron olarak çalıştırdık. Şu anda dört yüz bin kapasiteye sahip Tofaş.
Hı hı.
Fakat hiçbir zaman biz üç yüz bin üzerine çıkmadık. En son iki bin on yılında üç yüz binlik bir üretimimiz var.
Hı hı.
Bu sene ilk defa iki bin on altıda üç yüz seksen dört binle hem Tofaş rekorunu kıracağız hem de Türkiye rekorunu kıracağız. İddialıyız, gururluyuz, mutluyuz.
Çok e, bunları söyleyince tabii biz de çok çok gururlanıyoruz. dört yüz bin otomobil birçok otomobil markasının üzerinde bir imalat adedi. Vallahi gerçekten çok tebrikler.
Ve inanın ki talebi karşılamıyoruz. Her gün daha fazla araç isteniyor, daha fazla. Özellikle Avrupa'dan ve yerli pazardan sürekli talep geliyor.
Biliyorum. Biliyorum.
Bugün Station Wagon üretiminin ilk günü ve gövdede ilk üretimi bugün yapacağız.
Öyle mi?
Arkasından yarın montaj fabrikasından arabalarımız çıkmaya başlayacak. Bizim fabrikaya yaptığımız yatırım anlamında dört yüz milyon dolar civarı.
Hı hı.
Tabii biliyorsunuz toplam yatırım, aracın geliştirilmesi, diğer tüm yan sanayide yaptığımız yatırımlarla birlikte bir buçuk milyar dolar.
Toplamı çok önemli. Hı hı. Hı hı.
Ama fabrika içerisinde yaptığımız dört yüz milyon dolar.
Çok çok sıkı bir yatırım. Ben de şunu söylemek istiyorum. Özellikle Tofaş fabrikayı gördükten sonra bu söylediğiniz başarının geleceğinden adımız gibi emin olduğumuzu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Ama isterseniz e, şimdi başlayalım. Bir tane Egea Hatchback'in sıfırdan final kalite kontrole kadar imalatını beraber gezelim. Akın Bey, şu anda Egea'nın gövdesinin oluşumunun ilk adımındayız. Bundan sonra nasıl ilerleyecek? Bize bir genel bilgi verebilir misiniz?
Tabii Saffet Bey, daha önce gördüğümüz pres atölyesinde basılan parçalar gövde karoseri atölyesine geliyor. Burası da ilk başlangıç yeri. Boş skitler boyaneden dönüyor ve ilk istasyona oturuyor.
Hı hı.
Daha sonra burada alt gövdeyi oluşturuyoruz. Alt gövde bildiğiniz gibi üç parçadan oluşuyor.
Şu gelen parça.
Şu gelen arka taban, orta taban ve ön burun.
Hı hı. Hı hı.
Bu üç parça kaynatıldıktan sonra bir sonraki istasyona ilerliyor. Sıklaştırma puntaları atılıyor.
Hı hı.
Alt gövde oluştuktan sonra Başka taraflarda yan duvarlar oluşturuluyor.
Evet. Başka hattan geliyor onlar.
Daha sonra, evet, başka hattan geliyorlar. Daha sonra da yan duvarlar alt gövdeyle birleşiyor. Üstüne de çatı konarak e, Egea'mızı yapıyoruz. Burası esnek gövde hattımız. Şu anda sedan modelini yaptık. Bir sonra gelen araç hatchback olduğu için fikstürü değiştiriyoruz. Burada üç model, hatta ileride dördüncü modelde yapacak şekilde bir park pozisyonumuz var. Şu anda gördünüz, sedan çıktı, hatchback girdi.
Hatchback geldi, evet.
Hatchback'in fikstürleri pozisyon aldı. Aracın geometrisini oluşturduğumuz ana istasyon burası.
Akın Bey, her şeyin başladığı yerdeyiz.
Öyle.
Kalıp atölyesindeyiz. Ve burada da e, Egea Sedan'ın bagaj kapağını görüyoruz. Ne kadar e, hoş görünüyor değil mi?
Kesinlikle.
Bize biraz bilgi verebilir misiniz? Bu çok önemli bir bölüm.
Tabii. Tabii. Birçok otomobil firmasına nazaran biz kendi kalıbımızı da kendimiz imal ediyoruz.
Hı hı.
Bu Egea projesinin tüm kalıpları Türkiye'de yapıldı ilk defa.
Hı hı.
yüzde ellisini biz kendi atölyemizde yaptık, yüzde ellisini de dışarıda imalatçılara, Türk imalatçılarına yaptırdık. Burası Türkiye'nin en büyük kalıp imalat atölyesi.
Şunun güzelliği. Hı hı.
Biz tabii kendi modellerimiz olduğu zaman, yeni modellerimiz olduğu zaman kendi kalıplarımızı yapıyoruz.
Hı hı.
Ama yeni modellerimiz olmadığı zaman da boş durmuyoruz. Birçok e, ünlü otomobil üreticisi bizden kalıp istiyor.
<laughs> Bu da.
Onlara da kalıp imal ediyoruz.
Mesela bir tane kalıp yaptık. Bu kaç tane parça basıyor Akın Bey?
Şimdi en az bir milyon parça basarız biz bir kalıpla.
Bir milyon.
Tabii arada bir bakımları var ama bir milyona kadar e, gidiyor.
Hı hı.
sekiz yıl e, boyunca bunun imalatı devam edeceğine göre bu arada bayağı üretim olacak.
Hı hı.
Bir de bazı izleyicilerimiz bilmez.
İnş... <laughs>
Herkes zannediyor ki bir kalıbı basabilmek için bir parçayı bir üst bir alt kalıp lazım.
Hı hı.
Halbuki biliyorsun beş operasyonda beş set kalıp, alt kalıp, üst kalıp beş çarpı on tane şu kalıptan.
Tabii canım. Tabii tabii. Daha alıştırarak falan tabii. Kesinlikle son son forma gelene kadar çok kademeden geçiyor tabii.
Aynen.
Akın Bey, çok önemli bir noktadayız. Ben ilk defa görüyorum böyle bir ölçüm metodu. Bize bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii.
İzleyicilerimiz de bilsinler.
Tabii. Biz de bunu ilk defa yeni uygulamaya başladık. Fabrikanın birçok yerinde de göreceğiz tekrar. Bu şekilde fotogonometri diyorlar.
Hı hı.
Fotogonometri biliyorsun daha önceden problarla tek tek noktalar ölçülürdü.
Tabii. Aynen.
Bu tüm yüzeyi bir e, fotoğrafla tüm yüzeyi aynı anda ölçüyor. Ölçüm zamanı açısından üçte bir daha kısa. Bir de çok daha fazla noktayı ve yüzeyi ölçebiliyorsunuz.
Tabii.
Nasıl futbol programlarında ısı haritası çıkıyor, bizde de yüzeyin toleranslara göre artı eksi ısı haritasını burada görebiliyoruz.
Abi müthiş. Müthiş.
Akın Bey, otomobil imalatına başlıyoruz ve şu anda pres atölyesindeyiz ve müthiş bir pres atölyesi tabii. Bize genel bilgileri verebilir misiniz presle ilgili?
Tabii vereyim. Dediğin gibi gerçekten burası imalatın başladığı yer artık. Biz düz sacı alıyoruz. Bunun yüzde ellisi yerli imalatçılardan, yüzde ellisi yurt dışındaki imalatçılardan. Ölçüsüne göre kesip robota istifliyoruz.
Hı hı.
Gördüğün gibi ilk robot kasadan alıyor parçayı, merkezleme tablosuna koyuyor.
Hı hı.
Merkezlendikten sonra da robot, diğer robot alıp ilk kalıba yerleştiriyor.
Hı hı.
Daha önce bahsettik, beş tane operasyondan geçiyor.
Hı hı.
İlki derin çekme, soğuk çekme dediğimiz operasyon.
Hı hı.
Sonra kesme, bükme, o şekilde gidiyor. Ve hat sonunda arkadaşlarımız kasaya istifliyorlar.
Biraz önce kalıp üzerinde gördüğümüz kamerayla yaptığınız ölçümün bir benzerini parçalar için yaptığınızı görüyoruz. Ee, bu, bu, bu konuda yani ne farklılığı var, bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi şurada şöyle bir farklılık var. Biliyorsunuz kalıbı biz yılda bir yapıyoruz.
Hı hı.
Bir model için yapıyoruz ve çok düşük miktarlarda yapıyoruz. Orada manuel ölçebiliyoruz.
Hı hı.
Biz aynı şekilde basılmış parçaları da ölçelim dedik. Fakat burada hız gerek e, kazandı.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de fikir ürettik kendi kafamızda. Dedik ki biz bu ölçüm cihazını robotun kafasına takıp hızlı bir şekilde ölçüm yapabilir miyiz? Çok da başarılı oldu. Gördüğünüz gibi şu anda bir parçayı ölçüyoruz. Aslında bu ölçülürken karşı tarafta yeni parçanın kurulumunu yapılıyor. Robot dönüyor, öbür parçanın ölçümüne devam ediyor.
Hı hı.
Yani burada bizde aynı metot, aynı düşünce fakat hız çok daha önemli.
Hı hı. Peki şu dikkatimi çekti. Biz dediniz bunu düşündük. Bu robotun üzerine kameraları kullanarak e, parçayı adeta bütün noktalarını ölçebiliyorsunuz. Bunu siz kurduysanız başka bir yerde uygulanmıyor mu?
Türkiye'de ilk e, bizim arkadaşların fikriyle oluştu.
Hı hı. Ben de ilk defa görüyorum da onun için.
Başka yerlerde belki uygulanıyordur, o, onu bilmiyoruz.
Hı hı. Akın Bey, e, boya fabrikasına, yani fabrikanın içerisinde başka bir fabrikaya giriyoruz.
Fabrika.
Gövdeden çıktık. E, boya fabrikasıyla ilgili girmeden önce söyleyeceğiniz neler var? Özel elbiselerimizi giydik.
Şimdi antistatik tulumlarımızı giydik.
Evet.
Boyahanedeki en büyük düşmanımız toz bizim. Ee, şu anda girerken içeriye bir hava duşundan geçeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Güzelce temizleneceğiz. Ondan sonra bölümleri gezmeye başlayacağız.
İzleyicilerimiz açısından boya fabrikasında buraya gövde geldikten sonra bitene kadar, boya işlemi bitene kadar ne e, kademeler var? Bize bir açıklayabilir misiniz?
Tabii Saffet Bey, sizin de söylediğiniz gibi bütün proseslere girmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Hepsi kapalı havuzlar içerisinde olduğu için.
Ay, tabii.
Ama kısaca tarif edeyim hemen. İlk e, işlem bizim yağ alma banyosu. Yani araç pres fabrik, kaynak fabrikasından geldikten sonra yağ alma banyosuna girer.
Hı hı.
Yağ alındıktan sonra kataforez işlemi.
Hı hı.
Kataforez biliyorsun elektroliz yöntemiyle e, anotlarla katotlar, yani boyayla araç farklı yüklenerek birbirine çekim sağlayarak tamamen kaplanmasını ve asıl pası önleyici katman da bu biliyorsun.
Hı hı. Evet. Doğru. Hı hı. Doğru. Yani sacı e, hava şartlarına karşı tamamen ilişkisini kesiyoruz.
Kesinlikle ilişkisini kesmek.
Hı hı.
Kataforezden sonra e, astar kat dediğimiz astar boyayı atıyoruz.
Hı hı.
Astar biliyorsun bütün arabalarda aynı renk olan bir ilk katman boya.
Hı hı. Hı hı.
Onun arkasından macun uygulamamız, P V C dediğimiz su sızdırmazlığına karşı aracın altını, içlerini e, P V C ile bir özel bir macunla sürüyoruz.
Hı hı. E, çok önemli.
Bu da yine e, su sızdırmazlığı açısından çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından da son kat boya dediğimiz, şu anda gördüğümüz mesela son kat boyada çıkan bir aracı görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hatchback, Egea'nın modeli. Bundan sonra son bir kat var. O da vernik dediğimiz aracın saydam olan, rengiyle hiçbir ilgisi olmayan fakat parlaklığını sağlayan son kat boyası atılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da bu şekilde montaj fabrikasına gönderiyoruz.
Hı hı.
yüzde yüz robot kullanıyoruz.
Yüzde yüz.
Evet, sadece arabanın iç kapı içlerini e, manuel boyuyoruz.
Şimdi geldik çok önemli bir aşamaya, montaja. Bize montajın adımlarını anlatabilir misiniz? Çünkü çok ciddi adetlerde.
Tabii. İlk yaptığımız iş araçların üzerine bu koruyucuları koymak. Mıknatıslıdır bunlar. Aracın boyasına hiçbir şekilde zarar vermemek için koruyucuları koyuyoruz.
Hı hı.
Arkasından da montaj işlemlerine başlıyoruz. İlk önce tesisatlar, arkasından daha sonra ileride göreceğiz motorun artık konması, camlar, kapılar.
Hı hı. Hı hı.
Bir de hatta girerken kapıları araç üzerinden arıyoruz. Dikkat ederseniz kapısı yok araçların.
Hı hı.
Ayrı bir montaj hattına girip hat sonunda tekrar evleniyor arabayla.
Hı hı.
Bu da ergonomik kolaylığı sağlaması için montaj yapan kişilerin araca girip çıkarken rahat etmeleri için.
Ama burada müthiş bir ergonomik çözüm var. Akın Bey, yani e, ilk defa görüyorum ben böyle bir şey.
Kesinlikle dediğim gibi, evet.
Siz bunu bir yerden mi görüp esinlendiniz yoksa kendiniz mi geliştirdiniz?
Yok hayır, tamamen kendimiz dediğim gibi bayan çalışanı da artık giderek artması neticesinde artık hiçbir şekilde ergonomik olmayan iş e, istemediğimiz için her türlü şeyi yaptık.
Şu hale bakın. Hı hı. Hı hı.
Burada görüyorsunuz kit arabalarımız var. Bunlar tamamen insansız yönetilen Ambara gidip parça alıp tekrar ambardan dönüp hatta parça getiren araçlar.
Hı hı.
Şimdi bu görmüş olduğumuz e, kit arabası, buradaki parçalar tamamen bu araca ait.
Hı hı.
Bir sonrakindeki bütün parçalar da bu araca ait. Biz bunu aynen.
Zaten bağlantılamışsınız, beraber geliyor.
Niye yaptık biz bunu? Çünkü çok çeşitli farklı modellerimiz var. Hepsinde farklı farklı parçalar kullanıyor. Hepsinin bütün kasaları hat kenarına koysaydık burası kasadan geçilmez olurdu, sığmazdı.
Sığmazdı, doğru söylüyorsunuz.
Bir de ikincisi, hatalı parçayı hatalı araca da takabilirdi operatör.
Hı hı.
Dolayısıyla biz burada neyi sağlıyoruz? Buradaki bütün parçalar bu arabaya ait. Bütün parçalar kullanılacak.
Hı hı.
Yanlış parça takma ihtimali yok. Operatör sadece alıp parçaları takıyor.
Evet.
Bir de ne yaptık? Bu açılır kapanır kollarla görmüş olduğunuz e, araca operatöre yaklaştırıyoruz.
Hı hı.
Alırken çok yürümesin, bir iki adım atmasın, tamamen yanında olsun.
Ha, taşıma. Hı hı.
Bizim e, strike zone dediğimiz yerden parçaları alabilsin, bu verimliliği sağlayalım.
Hı hı. Motor, travers, direksiyon kutusu, fren sistemi, süspansiyon ayrı bir yerde hazırlanıyor, ön arka. Burada gövdeyle birleştiği nokta değil mi burası?
Aynen, buraya mariyaj diyoruz, evlendirme dairesi.
Hı hı.
Motorun, şanzımanın, e, ön aksamın artık gövdeyle birleştiği nokta. Aynı şekilde arka aksam da burada, bu istasyonda takılıyor.
O da mı bu istasyonda? Akın Bey, artık montaj aşamalarını da bitirdik ve otomobil artık teste hazır. Ee, burası artık son nokta değil mi?
Son nokta, tüm kontrolleri yapıldı. Görmüş olduğunuz aydınlatmalarla boya kalitesi, gövde kalitesi, bütün fonksiyonları, farlar, her şeyin kontrolü yapıldı. Buradan artık aracı test pistine götürüp beş dakikalık bir test sürüşümüz oluyor.
He. O, test ediyoruz.
Son kontrolleri yapmak için.
Yüzde yüz mü bu her, ara, her araçta?
yüzde yüz yapıyoruz bunu.
Hı hı.
Burada sizin yardımınızı alabiliriz belki. Bu arabayı test etmek isterseniz beraber teste gidelim.
Vallahi Akın Bey çok çok teşekkürler. Zevkle onur duyarım ben. Çok sağ olun.
Buyurun o zaman.
Hadi gel abi geçelim.
Buyurun.
Programımızın artık yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Fiat Marka Müdürü Altan Aytaç'la beraberiz. Altan Bey, tekrar merhabalar. Ya e, gerçekten de şimdi dolaştık fabrikayı.
Merhaba Saffet Bey.
Çok etkileyici bir fabrika haline gelmiş. Ayrıca bakıyoruz yıl e, başında diyelim. Yani bu yılın başında e, Egea'nın piyasaya çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Hemen e, çok az bir süre önce hatchback'ini e, piyasaya sürdünüz ve yakında da yıl sonuna doğru da station wagon'u geliyor. Gerçekten çok hareketli yeni ürünler geliyor bu ara.
Evet.
Bunların ne tip etkileri oluyor? Yurt içinde tabii uluslararası bir firma olduğu için soruyorum. Yurt dışında nasıl etkiler yaratıyor? Yurt içinde nasıl etkiler yaratıyor? Siz ne hissediyorsunuz? Bize bu dönemi, çok hareketli bu dönemi bir özetleyebilir misiniz? Özellikle de satış açısından.
Vallahi yani nereden başlayacağım bilemiyorum. O kadar çok şey var ki aslında paylaşacak. Bugün e, fabrikada birlikteydik. Hakikaten fabrikamızda gurur duyuyoruz.
İnanılmaz gerçekten.
Yani e, kırk beş yıllık bir birikim, bir olgunluk eserinin ürünü Egea projesi.
Hı hı.
Birçok e, tarihi modeli yaşadık bu fabrikada, yaşamaya da devam ediyoruz.
Hı hı.
Ama Egea projesi bizim için sedanı, hatchback'i ve yakında çıkacak station wagonuyla çok önemli bir projeydi.
Hı hı.
Şu ana kadar e, Mayıs sonu itibariyle yirmi bin adedi geçtik toplam satışlarda, Türkiye pazarında.
Evet, o çok önemli. Hı hı. Yurt içi Türkiye pazarı.
E, toplam elli bin civarında araç ürettik, otuz binini ihraç ettik ve tamamı satıldı ve ilave sipariş alıyoruz.
Vallahi çok.
Egea projesi başlangıçta özellikle araç ortaya ilk çıktığında o ön, e, pre-seri üretim dediğimiz seri üretimin hemen öncesindeki aşamada e, pazarlardan, bayi teşkilatlarından büyük ilgi görüyordu ve talepler hemen zaten bir hareket başlamıştı ama piyasalara da çıkınca aynen yani şimdi bu dönemde e, birçok pazar lansmanı da hepsi aynı anda olmadı.
Hı hı. Zaten altı aylık şeyi konuşuyoruz yani. Tabii. elli bin çok sıkı rakam yani. Hı hı.
Tabii önce İtalya yaptı, Türkiye pazarıyla birlikte. Ondan sonra İspanya, diğer pazarlar, Almanya, Fransa. Şimdi İngiltere kapıda, sağdan direksiyonlu araçlar yakında gidecek.
Hı hı.
O daha yapmadı. Onlar lansmanı yapacaklar.
Hı hı.
Her girdiği yerde ekstra siparişler alıyoruz. Türkiye pazarında da bizim çıkış noktamız bir tasarım olarak çok özel bir otomobil yaptık. Sadece tasarımın estetik anlamında değil, işlevsellik anlamında da ortaya koymaya çalıştık.
Hı hı. Orası çok önemli. Hı hı.
Hatchback satışına Haziran ayı itibariyle başladık.
Hı hı.
O da kuvvetli bir giriş yaptı pazara. Şu anda bütün Avrupa pazarlarında peş peşe lansmanlar yapılıyor.
Hı hı. Çok güzel.
İtalya başladı, biz başladık. Diğer büyük beş pazar başlıyor işte İngiltere hariç. İngiltere'de yaz aylarında devreye girecek.
Hı hı.
Dolayısıyla her yerden iyi haberler geliyor. Perakende satışları arttırma anlamında bizim için çok önemli hatchback'teki varlığımız. Çok güçlü bir rekabet var.
Hı hı.
Dolayısıyla hatchback'i hazırlarken de aslında bu segmente uygun olarak hazırlamaya, bu sınıfa uygun olarak hazırlamaya çalıştık.
Doğru. Hı hı.
Yani sadece sedan alıp bir kopyalama gibi değil, müşterinin ihtiyaçlarını gene bu sınıftaki müşterinin biraz daha gençler, aileler var yine, e, şehir içi kullanım yoğun, e, ekonomi, yakıt tüketimi, tasarım, bir de burada çok önemli bir unsur hatchback'te özellikle de ön plana çıkarmak istediğim teknoloji kullanımı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru. Hı hı. Hı
E, özellikle güvenlik alanındaki teknolojik gelişmeleri standart olarak, yani bir opsiyon olarak değil, aracın içerisine, e, modellerin içerisine donanımlara dahil ettik. Orta donanımdan itibaren bu adaptif e, hız sınırlama sabitleme sistemini, e, çarpışma uyarı sistemlerini, uyarının arkasından e, çarpışma önleyici, çarpışma etkisi en aza indirici sistemleri hepsini orta donanımdan itibaren standart koyduk.
Hı hı. Sabitleyici. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hepsi yerli üretim.
Hı hı.
Türkiye'deki kompakt sınıftaki tek yerli araç durumunda şu anda, hatchback araç durumunda.
Hı hı.
Büyük bir ilgi görüyor. Bunu da en iyi şekilde yönetiriz. Çok kuvvetli bir lojistik ağımız ve bayi teşkilatımız var. Bunun da üstesinden geliriz. Yeter ki talep böyle devam etsin.
İyi, peki. Peki Altan Bey, çok çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ederim Saffet Bey.
Biz de size bol şans ve başarı diliyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten de bu fabrikayı gördükten sonra bunu mutlaka söylemek lazım. Ama ne yazık ki programımızın da sonuna geldik. Efendim e, Bursa'dan, Tofaş Fabrika'dan hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.